Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan LoL oynuyoruz. Çünkü öyle. Video çekecek bir şey bulamadım. Bir outro ekranım var. Yaptım, bakalım. Biraz uğraşacağım artık videolara. Yani daha çok video gelmeyecek. Büyük ihtimalle de videolara biraz daha çaba harcamayı denemeye karar verdim. Bir outro ekranını deneyelim bakalım bu videoda. Niye yıkıyorsunuz lan evi? Evet, burada bir şey yok. Gidelim. Bir secure'lamaya. Kayıt. Okey. Biraz kahve yudumlayalım.
Dengeyi koruyarak.
Sanmıyorum artık burada olduğunu bu adamın. Burada olabilir. O bir sıkıntı bize. E'yi açmaya ihtimalimiz oluşabilir. Yok, kendisini gördük. Aşağıdan geldi o da. 3 krebimizi de aldık. Bir tane hortlak yükü aldık. Adamın kemik zırhını aldık. Buradan bir klip aldık.
Hepsi birbirinden
<clears throat> Olabildiğince perfect creep oynamamız lazım ama kendimizi de riske atmamamız lazım. Birebir de kesebileceğimiz bir dostumuz değil kendisi. Öyle bir niyetimiz olmayacak o yüzden. Güzel bir skor bizden alındı. Çok iyi. Çok iyi. First Blood'un bize gelmesi iyi her türlü. Bunu da aldık. Minyonlarımıza tıklayacağız ya bizim. Burada yapacak daha başka bir şeyimiz yok yani. Bunu da aldık.
Durmadan ilerle.
1, 2, bunu da aldık. Bunu alamayacağım belliydi. Daha iyi ayarlamam lazımdı kendimi. Onu yapamadık.
Şerefim için.
Hadi be. Bunu da aldık.
Belki alırdım iyi ayarlasam ikisini birden de.
Gölgelerin içinde.
Ben Dari çalılardan birindedir diye düşünüyorum. Aynen öyle.
İşte gidiyorum.
Yani lead bu kadar adamın elindeyken ben gidiyorum kardeş. Üstünü bastıysan. Yani bu adama karşı yapabileceğimiz şeyler çok sınırlı. 6 olunca ölmek istemiyorum. O yüzden şu an potumu kullanmayacağım. Belki daha kötü bir takas yaşanır. Şu an Doran'la kendime olabildiğince. Hadi be. Hadi be.
Hedef belirlendi.
Oo.
Bunu yapmalıyım.
Aa, çok kötü oldu o. <clears throat> Şu an aim de yok. Hiç yaklaşmak istemiyorum adama.
Döngü.
Öyle alalım. Hadi be.
Amaçlarımız aynı doğrultuda. Çık çıkarmadan.
Kötü bunlar da çok kötü yerde karşılaştı creepler yani. Yapabileceğim bir şey kalmadı orada.
Anlaşıldı.
Gidelim.
Gidemedik belki ama çok güzel oldu. Gidememem bu arada bu adam base'ini atmayınca daha iyi oldu. Adamın hem base'ini durdurmuş olduk gitmeyerek. Yani gidiyor gibi yaparak. Hem lane'de kaldık. Hem aşağısı şey oldu. Kazandı kalkanla. Şu an gayet iyi sonuçlar da Viego var.
Dengeyi
<clears throat> Viego biraz sıkıntı belki. Oluşturabilir buraya move'luyorsa diyecektim ki Viego aşağıda bir kill aldı.
şerefim için. Hepsi birbirinden değersiz.
Of, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel be. Şöyle işte videoda düzgün şeyler olsun istiyorum ya. <clears throat> 2 hafta önce miydi neydi? Bir tane video denemem vardı. Hiç güzel geçmedi laning. Oyun kazanıldı ama yani video olarak atasım gelmedi şahsen onu mesela yani. Bu da yapacak bir şey yok, döneceğiz. Hadi ah neyse birini aldı. Birini aldı. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bir de küçük çizme alacağız. Küçük iksir. Şunu sat. Bir de küçük iksir ver. Güzel oldu. Uuu, Jinx de 2 kill aldı. Jinx'in ama canı çok az. Orayı tutamak için ölmez inşallah. Yana göründü.
Hedef belirlendi.
Bu adam burada.
Dengeyi buldular.
Bu infoyu biraz beleşe aldık. Darius o sırada kuleye vurduğu için <clears throat> Grubs alındığını anlamış olduk. Grubs şeyi damage'i çıktı kulede.
Şerefim için.
Bunları yakalamak lazım böyle şeyleri. Çarımız weak çünkü. Darius'a karşı. Çok gözümüz açık oynamamız lazım yani bu oyunu. Mesela Pantheon'u izlemek istiyorum ama onun için bu lane'in biraz daha gitmesi lazım.
Anlaşıldı.
Gitmeyecek. Gitmeyecek, gitmeyecek, gitmeyecek. Tek attı o lane'e zaten. Şöyle bir izleyelim bakalım. <clears throat> Jinx keşke orayı deneseydi.
Gölgelerin içinde.
Bir de ultiyi deneseydi. O sırada Pantheon'da mızrak fırlatırdı falan. Bir şeyler olurdu belki. Ve ben ulti atamayayım diye bir baskı var. O yüzden ulti atacak olsam bile şurada atmam lazım ki Darius'un onu bozmak için bir bedel ödemesini sağlayalım.
Bunu yapmalıyım. İşte gidiyorum.
Yani Viego'nun almasına sebep oluyor bütün bu olaylar. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tartışmasız.
Şimdi düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. İptal, iptal. İptal nerede? Ya o da çok güzel item de onu tercih etmeyeceğim. Güzel gidiyor şimdilik. Umarım kayıtta bir sıkıntı yoktur. Hiç tutturamadı onu, bedelini ödeyecektir. Aynen öyle. Yardım edemiyoruz. Ölecek.
Durmadan
Orada arkalarına TP bile atsam o adamın ölmesine engel olmaz yani. Hoş değil. Pozisyon kötü. Moral bozmaya gerek yok ama Pantheon'cum. Niye moralini bozuyorsun adamın?
çık çık. Amaçlarımız aynı doğru.
Buna mı atayım yani TP'yi ya?
Evet. Hadi ama. Hiç hoş değil ya bu beyler. Alo. Rica ediyorum biraz takip edin ya. Abi nereye gidiyorsunuz? Takip etsenize ya.
Gölgelerim içinde.
Allah Allah. Kulemle takaslıyorum ejderi. Pozisyonun devamı oynanacak. Bir anda bizim şeyin içine kaçılıyor. Jungle'ın.
Hedef belirle. İşte gidiyorum.
Yok yetişemedik ya. İyi denedi ama Pantheon. Hakkını verelim.
Dengeyi koruyarak. Tartışmasız.
Bunlar çok etkili şeyler değiller ama biz Shen'iz. Ultimizin bekleme süresi zaten çok uzun. Yani 2-3 saniye bile kazansak bayağı iyi bizim için.
Dengeyi
Evet, pantolon orada ölmese iyiydi ama. Niye öldün bebeğim senin? Büyü direncini alsaydın keşke sen ya. Şunu alayım.
durmadan ilerle.
Gerçek güce tanıklık et.
Hepsi birbirinden değersiz. Yolun sonu. Alın
Benim ultim yok. Bot artık yetişsin ama orası. Ha? Gidelim hemen. Çok hızlı şuraya gitmemiz lazım. Yetişmeyecek. Ya da yetişecek bilmiyorum. Alamaz herhalde yani.
Amaçlarımızı ancak şerefim için.
Reset alalım. Bunu bitirmek lazım ama zırh şu an daha çok lazım. O yüzden ölü adam alacağım bir tane. 20 gold beklenebilir. Böyle bir üstünlüğümüz var. Genel mapta. Ejder var. Pantheon ultisi kaç saniye?
Tamam.
Tamam gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Bırak onu.
Derhal.
Pantheon da gelse bir taraftan kapattığı anda orası çok daha güzel bir win'e dönüşürdü.
Bunu
Hani ama yapacak bir şey yok. Buradan klibimizi de alalım. Bu ölü adam hala istediğim hareket hızını sağlamıyor bana ya. <clears throat> Abi böyle eskiden daha güzeldi. Daha hızlı hissederdik bununla ya. Bu adam kaçta koşuyor mesela? Yani Ne alayım hadi, belki ulti atarız, üstüne de kalır elimizde.
İşte gidiyorum.
Hadi pantolon. Pantolon. Oo çok kötü.
Denge.
Böyle gelir misin bebeğim? Gençler. Nasıl midde sağlam mı? 1-1.
Gölgelerin içinde.
Ah, ah. Nasıl izleyelim? Geldim koçum, oyna.
Hepsi birbirinden.
Niye adam kovalanıyor aga? Oyuna odaklanır mıyız ya rica etsem? Tamam, öyle bir niyet yoksa ben de yapayım. <clears throat>
Şerefim için. Durmadan
He, bu alev ejderinde işte ölmemek bayağı iyi alev ruhu çıkınca. 103 saniyeye düşürmüşüz şu an mesela. Acaba normalde kaç? Böyle yapacağım, bunu alacağım yani.
anlaştığımız
Ultime daha var lütfen.
Çıkarsa çok iyi. Reset almalı. O çocuk mesela ne yapıyor orada? O da reset almalı. Bunlar da reset almalı ama hadi bunların yanında durayım. Viego burada haddinden fazla yaklaşırsa öldürtebilirim ama Jinx Diana'ya gidiyor. Sürekli birileri olmayacak şeylerin peşinde koşuyor yani takımda. Onu tam çözemedim. Bu ölmesin diye burada başında bekleyeceğim bunu. İşte burada yapacak bir işim yok yani.
Adımlarına dikkat et.
Ben biraz daha alev yükü toplayalım.
Hedef belli.
Reset alsın. Biz de buradan devam edelim biraz daha. Ya da şöyle yapalım. Şunu patlatalım. Gelin abi buraya.
Gölgelerim için.
Nereye gidiyorsunuz? Bir reset alayım. 16 saniye sonra buradayım zaten. Bunu satalım. Hatta bunu da satıp bunu alalım.
Tartışmasız.
Bir tık bir item bile güçlü bir item aldık yani. Kalsa orada gelinirdi ama alamayacakmış zaten görünüyormuş. Şimdi şu vision değil de bize blue vision lazım. O yüzden bunu atacağım.
Kafamızı gene ekrana sokmayalım. Çok yapıyorum onu.
İşte gidiyorum.
Buradan Darius belki çıkar. Bir yerden çıktığını görmedik çünkü base'lemediyse. Aynen buradan bahsediyorum. Al seni de kurtarayım da yani. Böyle yapalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Koşalım.
Hepsini
Evet, eline sağlık pantolon. Gel gel, gitme, o kadar da gitme. Bunu alalım. Hiç risk almayacağım ya. Şöyle temiz bir maç bitirmek istiyorum yani. Gereksiz riskler almanın hiç anlamı yok. Bu ne? Bunu tanımıyorum. Şu vardı bizim. Bu ne, zırh itemi? Böyle yapalım bir. Bu ne böyle ya? Bu nasıl bir gameplay ya? Oyun oynuyoruz ha.
Amaçlarımız aynı doğru.
Sen ne yapıyorsun burada koçum? Çok iyi. Ruhlarımızı toplayalım. Şuradan içeri atlayalım sonra. Pantheon yetişemeyecek. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ölme lan. Hadi izin vermiyorum ölmene. Gel gel dışarı gel, gel dışarı gel. İşte bu ya. GG's. İşte bu. İşte bu. Görmek istediğimiz oyunlar bunlar. Nasıl güzel oynadık ama. Vallahi elimize sağlık. Bir bakalım. Gelsin ekran. Ben burada Pantheon'a vereceğim. Güzel takip etti. Benim kolları beğendi ve güzel bir şekilde yerine getirdi söylediğim her şeyi. Hak etti kendisi. Onurumuzu. Devam edelim bakalım. Evet. Hiç onur almadık mı yani? Öyle mi? O bir ayıp. O bir ayıp oldu.
Evet, hasar yani Shen olarak yeterli miktarda. Asistimiz güzel. Evet, bu kadardı. Şimdi birazdan intro gelecek. Beğendiyseniz like atın, yorum yapın, abone olun. Görüşürüz.